Pakistan, hava savunma kabiliyetlerini modernize etmek için Türkiye'nin geliştirdiği KORKUT sistemini envanterine katmaya hazırlanıyor. Bu hamle, bölgede artan gerilimlere karşı stratejik bir adım olarak dikkat çekiyor. Türk savunma sanayisinin öncüsü ASELSAN tarafından geliştirilen KORKUT Alçak İrtifa Hava Savunma Sistemi, hem paletli hem de sekiz çarpı sekiz amfibi platformlara entegre edilebilen modüler bir yapıya sahip. Gelişmiş arama ve atış kontrol radarlarıyla donatılan sistem, otuz beş milimetre parçacıklı mühimmat kullanan iki adet top barındırıyor ve dakikada bin yüz atış kapasitesine ulaşabiliyor. Yaklaşık dört kilometre etkili menzile sahip olan KORKUT, insansız hava araçları, drone sürüleri, seyir füzeleri, alçak irtifada uçan helikopterler ve düşük radar izine sahip dolanan mühimmatlara karşı etkili bir savunma sağlıyor. Videoyu buraya kadar beğendiyseniz, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Pakistan'ın bu sistemi tercih etmesi, özellikle Mayıs iki bin yirmi beşte yaşanan Hindistan-Pakistan çatışmaları sonrası daha da anlam kazandı. Bu çatışmalarda Pakistan hava savunması, modern tehditlere karşı yetersiz kalmış ve yeni nesil sistemlere olan ihtiyaç net şekilde ortaya çıkmıştı. KORKUT, Pakistan'ın Çin menşeli mevcut sistemlerini tamamlayarak çok katmanlı bir hava savunma mimarisi oluşturmasına yardımcı olacak. Amfibi yapısıyla farklı coğrafi bölgelerde kolayca konuşlanabilecek olan sistem, erken uyarı radarlarıyla entegre çalışarak hedeflere hızlı ve etkili müdahale sağlayacak. Bu satın alma, aynı zamanda Türkiye ile Pakistan arasındaki savunma sanayi işbirliğini daha da derinleştiriyor. Türkiye'nin SİHA ihracatı ve teknolojik işbirlikleriyle güçlenen bu ilişki, KORKUT sisteminin de katkısıyla bölgede stratejik bir denge unsuru oluşturuyor. Özellikle Hindistan'ın yerli Akash ve Rus yapımı S dört yüz sistemlerine karşı bu hamle dikkatle izleniyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.